Ankara Üniversitesi Asya Pasifik Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi APAM tarafından Japonya Büyükelçiliği'nin desteğiyle Diplomatik İlişkilerin Başlamasının yüzüncü yılında Türk-Japon İlişkileri Semineri düzenlendi. Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Takahiko Katsumata ve beraberindeki heyet program öncesinde rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Görüşmenin ardından Japonya'daki Tokyo Üniversitesi'nden Profesör Doktor Nobuo Misawa, APAM Müdürü Profesör Doktor Ali Merthan Dündar, TOBB Üniversitesi'nden Doçent Doktor Bahadır Pehlivan Türk, Türk-Japon Vakfı Başkanı Profesör Doktor Nejat Bora Sayan ve öğrencilerin katılımıyla Rektörlük yüzüncü Yıl Salonu'nda gerçekleşen etkinliğe geçildi. Büyükelçi Katsumata, iki bin yirmi dördün Japonya ile Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin yüzüncü yıl dönümü olduğunu belirterek iki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bir yıl sonra Japonya'nın da imza koyduğu Lozan Antlaşması'nın yürürlüğe girmesiyle başladığını söyledi. Büyükelçi iki ülke ilişkilerinin iki bin on üç yılında stratejik ortaklığa taşındığını belirtti.
Bugün diplomatik ilişkilerin başlamasının yüzüncü yılında Türk-Japon İlişkileri Seminerine katıldığınız için çok teşekkür ed- ediyorum. Bu seminerin Japonya Büyükelçiliği'nin desteğiyle Ankara Üniversitesi Asya Pasifik Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi APAM tarafından düzenleniyor olmasından dolayı büyük onur duyuyorum. Sizinle birlikte ikili ilişkilerimizi üzerine düşünmeye zaman ayırabilmemizin son derece anlamlı olduğunu kanaatindeyim.
Türkiye'nin Tokyo Büyükelçisi Korkut Güngen de konferansa gönderdiği video mesajda APAM'ın iki ülke arasındaki ilişkiye akademik anlamda katkı sağladığını kaydetti. Güngen, Türkiye-Japonya ilişkilerinin dostluk ve dayanışma örnekleriyle dolu olduğunu aktardı.
Japonya ile ilişkilerimiz genel uluslararası ilişkiler manzumemizde özel bir yere ve değere sahiptir. APAM da bu kapsamda değerli çalışmalarıyla bu ilişkiye kuruluşundan bu yana akademik sahada güçlü katkı sağlamakta ve bu alandaki araştırmaları teşvik etmektedir.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ise bu yıl Japonya-Türkiye ilişkilerini ele alan yedi programdan beşine Ankara Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığını ifade etti. Türkiye-Japonya arasında felaketlerin güçlendirdiği bir dostluk ilişkisi var diyen Rektör Ünüvar, iki ülkenin eğitim işbirliğine de değindi.
Türkiye ile Japonya arasında belki felaketlerin birazcık daha güçlendirdiği bir dostluk ilişkisi var. Ve dostluk sadece felaketlere sınırlı değil. Yani ihracat, ithalat, ticaret hacmi, e, sosyal ilişkiler, toplumsal ve jeostratejik ilişkiler ve en önemlisi eğitim ilişkileri. Türkiye ile Japonya arasında güçlü bir Eğitim işbirliği var. Ankara Üniversitesi'nin pek çok sayıda Japon Üniversitesi ile çok yakın bir çalışma içerisinde olduğunu söylemeliyim.
Açış konuşmalarının ardından diplomatik ilişkilerin başlamasının yüzüncü yılında Türk-Japon ilişkileri başlıklı seminere geçildi. Programda Tokyo Üniversitesi'nden Profesör Doktor Nobuo Misawa, Türk-Japon ilişkilerinin yüzüncü yılı üzerine görüşler, Tobu Üniversitesi'nden Doçent Doktor Bahadır Pehlivan Türk, Türkiye-Japonya ilişkilerinde dış yardım ve kalkınma işbirliği konusuna genel bir bakış, APAM Müdürü Profesör Doktor Ali Mertan Dündar da Türk-Japon ilişkileri tarihi kronolojisi başlıklı sunumlarını gerçekleştirdi.